Beşiktaş'ta Rafa Silva'nın durumu belirsizliğini koruyor. Portekizli futbolcu, bugünkü ilk idmanda yer almadı. Trendyol Süper Lig'de milli araya Antalyaspor'u 3-1 mağlup ederek giren Beşiktaş'ta Rafa Silva krizi patlak vermişti. Siyah beyazlıların gündemini fazlasıyla meşgul eden Portekizli futbolcu için sıcak bir gelişme yaşandı. Bugün tesislere giden Rafa Silva'nın Beşiktaş'ın salon antrenmanında yer almadığı öğrenildi. Deneyimli futbolcunun bu akşam yapılacak ikinci idmanda ise yer alıp almayacağı belirsizliğini koruyor. Anadolu Ajansı, Rafa Silva, Beşiktaş'a geçtiğimiz sezonun başında bedelsiz olarak transfer olmuştu. Ne olmuştu? Beşiktaş'ın başkanı Serdal Adalı ve teknik direktörü Sergen Yalçın, düzenlenen basın toplantısında Rafa Silva krizine açıklık getirmişti. Başkan Serdal Adalı'nın sözleri şu şekildeydi, futbolu bırakmak istiyorum dedi, sonra ağız değiştirdi. Rafa Silva geçen sezon maç başına 87 dakika süre aldı. Başakşehir maçında 73 dakikada oyundan çıktı. Maçtan birkaç gün sonra menajeri görüşme talep etti ve görüştük. Bir süre sonra da Rafa Silva ile görüştük. Akşam yemeği yedik. Oyundan alınması ile ilgili çözülebilecek bir problem olduğunu düşündük ve epey uğraştık. Rafa ile yaptığım görüşmede kimse ile sorunum yok, futbolu bırakıp emekli olmak istiyorum dedi. Bir süre sonra 3 başkan, 4 teknik direktör gördüm. Artık başka yere gitmek istiyorum dedi. Kimsenin suçlu aramasına gerek yok. Biz oyuncuyu kazanmak için uğraştık. Kendisine maddi borcumuz da yok. Burası Beşiktaş, Rafa Silva'ya hep özel davrandık. Esneklikler sağladık ve her derdiyle ilgilendik. Onu sarıp sarmaladık. Beşiktaşlı biri ve başkan olarak, en iyi oyuncumun ayrılmasını ister miyim? Bu tavırdan sonra devre arasına kadar profesyonel olarak görev yapmasını istedim. Kendisiyle de uzun uzun konuştuk. Ona olan sevgiyi anlattık. Taraftar için devre arasına kadar en iyisini yapmasını söyledim. Rafa devre arasına kadar talebimiz için olumlu adım atmadı. Ocak ayı için çıkış maddesi bellidir. Menajeri 3 milyon euro getirelim, bırakın gibi komik bir teklif geldi. Burası Beşiktaş, ayrılmak isteyen varsa, şartları Beşiktaş belirler. Kimse böyle bir saygısızlık yapamaz. Rafa Silva'ya bir an önce kendisine duyulan sevginin ve güvenin karşılığını verir ya da istediğimiz bonservisi getirir ve gider.
İkisine de yanaşmıyorsa, sözleşmesi bitene kadar hiçbir yere gidemez. Beşiktaş'ın maaş tasarrufuna da ihtiyacı yoktur. Kimse böyle bir saygısızlık yapamaz. Gerekirse parasını veririz, oturturuz. Gerekirse konu FIFA'ya gider, Beşiktaş'ın hakları sonuna kadar korunur. Devre arasında hocamızın istediği transferleri yapacağız. Kimsenin şüphesi olmasın. İlişkili haber, Sergen Yalçın ise şöyle konuşmuştu, kimseyi idare etmedi yumuşak gim kadar onu idare ettim. Milli arada Sergen Reçber ile planlarımız için toplantı yapacaktık. Yaşanan süreç bizi bu duruma getirdi. Rafa Silva ile ilgili çok konuşmak istemiyorum. Özel şeylerimizi burada anlatmak ne kadar doğru bilemiyorum. Bizi bu noktaya getirdiniz, teşekkürler. Ağzımdan çıkmayan şeyler yazıldı, sosyal medya ise felaket. Bu bizi üzüyor. Olay bugünün olayı değil. Kimseyi idare etmediğim kadar oyuncuyu idare ettim. Gerçekleri anlatma durumunda kaldım, anlatacağım.